Geçiyoruz öyle bak.
Tünay Bey diye ben Tünay yazıyorum, bu Tünay.
Onu gördüm. Sen şey görmüyor musun? Ha. Ya İstanbul'da
Uğraşıyorum bir şeyler canım, niye yapmıyorum?
uğraşıyorum ya. Kendi halimde uğraşıyorum ya.
Ha, ben WhatsApp'ta. Tünay yazıyorum. Neden çiçek açar? Elma öncelikle elma yapmak için çiçek açar ama elmanın çiçek açma mevsimi Mayıs'ın başıdır. Şu anda Eylül ayındayız. Yani Eylül ayında elmanın hasadı geldi. Hasattaki bir elmanın üzerinde gördüğümüz gibi elmalar da var, kızarmış. Yani bu elmanın çiçek açması. Ben nedenini anlayamadım. Bu kurumanın nedeni benim tahminim bu seneki kuraklık. Bu sene çok kurak gitmesi nedeniyle yeraltı suları çekildi. Yeraltı suların çekilmesiyle beraber kışın yağışların olmaması ağaçlarda çok büyük bir kuraklığa neden oldu. Ki ağaçlar, bazı ağaçlar kendilerini toparlayamadı. Bu gördüğümüz ağaç da kendisini toparlayamayan bir ağaç. Ama Eylül ayının 18'inde çiçek açması çok manidar. Yani şimdiye kadar ben 35-40 yıldır elmacılık yapıyorum. Böyle bir şey görmedim. Tamam, erik ağaçlarında falan bazen oluyordu ama elma ağaçlarında Eylül ayında çiçek açması çok manidar. Yani ben bir anlam veremedim bu işe.
Çok ilginç. Bir de magazinleştirmişler. Ya o görüntü şey, radyo görüntüsü mü? Radyo görüntüsü mü? Radyo görmedin mi? Ana.